Herkese merhaba arkadaşlar. Didim Hisar Mahallesi'ndeyiz. Sağ tur mevkinde 4+1 ebeveyn banyolu, tam müstakil, havuzlu, otoparklı güzel bir villa tanıtacağım. Arsa kullanım alanımız 300 metrekare. Zaten içeride de oda metrekarelerinden sizlere bahsedeceğiz. Güzel bir villa tanıtımı izleyeceksiniz. Denize de yaklaşık 600-700 metre civarlarında bir uzaklığımız var. Toplamda 6 villa vardı. 3'ü satıldı, 3'ü duruyor. Fiyatları 5 milyon 250 ile 6 milyon 250 civarında değişiyor. Güzel fiyatlara şu anda satılık, kaçırılmayacak bir fırsat diyebilirim. Havuz alanımız burada. Güzel metrekarede bir havuzumuz var. Havuz yanlarında şezlong atabileceğimiz alanlarımız mevcut. Havuzumuz ön cepheye bakıyor. Yola cepheli bir havuzumuz. Ayrıca havuz başına şelale de konmuş. İçeriye girmeden dışından bahsedelim. Dış renkleri kahverenginin açık tonları, koyu tonları ve ayrıca antresit gri renkleri kullanılmış. Üstte, yani ikinci katta da söve çalışmalarımız da yapılmış. Burada güzel de bir peyzaj alanımız var. Aynı tarafta villanın diğer tarafında da var aynı şekilde. Orayı da göstereceğim. Duvar üstü aydınlatmalarımız var. Havuzu bir göster oradan da. Daha sonra gel. Etrafımızda bol yeşilli, hatta bir iki tane çam ağacı villanın bahçesinin içinde kalmış. Otopark alanımız burada. Bir aracın rahatlıkla sığabileceği büyüklükte. Ayrıca bu villa köşe konumda olduğu için yan tarafta, yani duvardan sonrası da otopark alanı. Yani yola hemen gelmiyoruz. Yoldan villanın bahçesine doğru bir otopark alanı daha var. Bu şekilde 2-3 arabayı da yan taraftaki otoparka da koyabilirsiniz. Ama bahçeye bir tane rahatlıkla sığar. Çelik kapı kısmı bu tarafta. Buradan da bir gösterir misin? Burada da aynı şekilde bir ekilebilir peyzaj alanımız burada da var. Güzel de bir peyzaj çalışması yapılmış. Limon ağaçları, çam ağaçları ekilmiş. Yavaş yavaş içeriye gidelim. Bir basamakta yükseltilmiş bir girişimiz var. Üstümüz kapalı. Buraya bir cam mekanla kapatabilirsiniz. Bir rüzgarlık yapabilirsiniz. Şöyle içeriye girdiğimizde bir antre alanı bizi karşılıyor burada. Giriş katta bir tane yatak odası, bir salon mutfak, bir tane de ortak kullanım lavabomuz var. Salondan başlayalım. Antre alanından ilerlediğimizde hemen salona geliyoruz. Burada çok güzel bir televizyon ünitemiz var. Arkasında da mutfağımız kalıyor. Hemen ölçülerini söyleyelim. Yerler 60'a 120 seramik. Ölçüleri 7.20'ye 5.10. Çok güzel ölçülerimiz var. Burada yaşam ünitesinin arkası da seramik. Güzel de bir yaşam ünitemiz var. Sağlı sollu avizelerimiz, aydınlatmalarımız, gün ışığı. Güzel de bir avize var. Beyaz. Mutfağımız burada. Mutfağımız gerçekten çok güzel. Kullanışlı bir mutfak. Beyaz mutfak dolaplarımız, antresit gri şeritleri var. Burada bir servis penceremiz var. Otomatik panjuru mevcut ama bu şekilde göstereyim. Elektrikli panjurlarımız var. Havuz alanına bakan bir salonumuz var. Çok güzel. Bu şekilde de hemen açtığınız zaman ön tarafa güzel bir masa atarsanız havuz başında da bu şekilde bir değerlendirmiş olursunuz havuz başını. Güzel bir masa atabilirsiniz oraya da. Gelelim giriş kattaki diğer odamıza.
Kat kalorifer sistemi kurulu. Burayı da ister yatak odası olarak değerlendirin, isterseniz de bir çalışma odası yapabilirsiniz. Ölçüleri de güzel. Yine seramik yerler. 3.40'a 3.50 ölçüleri kare biçiminde diyebiliriz. Burada da ortak kullanım bir lavabomuz var. Banyosu yok, sadece lavabo olarak kullanıyoruz. Orayı da çektiysen yavaş yavaş üst kata doğru çıkalım. Üst kata çıkarken merdivenlerimiz geniş. Güzel, büyük. Burada bir aydınlatma penceremiz var. Burada çok güzel bir merdiven boşluğumuz var. Çok güzel de avize bırakılmış. Üst kata geldiğimizde bu katta 3 tane yatak odamız var. Bir tane de ortak kullanım banyo lavabo. Burada çamaşır makinesi alanı galiba. Hiç açmadım burayı. Evet. Çamaşır makinesini kurabileceğiniz alan burada. Bu şekilde kabinlenmiş. Güzel de bir antre alanımız var. Üst katta da yerler seramik. Laminat kullanılmamış. Zaten Didim yazlık bir alan olduğu için çok da soğuk olmadığı için laminata gerek duyulmuyor aslında. Bir de yazın tatile gelme amaçlı alıyorsanız, sadece yaz kış oturmayacaksanız seramik olması daha avantajlı diyebilirim. Ölçüleri 3.45'e 4. Güzel bir ölçümüz var. Fransız balkonumuz mevcut. Yine kat kalorifer sistemimiz var. Televizyon tesisatımız kurulu. Her odasında televizyon tesisatı var galiba. Önce burayı gösterir misin? Burada ortak kullanım bir banyo lavabomuz var. Daha sonra bu odayı gösterelim. En sonunda ebeveyn banyolu odayı gösterip videoyu yavaş yavaş sonlandıralım. Yatak başlığımız bu tarafta. Televizyon tesisatı karşıda. Burada bir Fransız balkonumuz var. Aydınlatmamız yine gün ışığı ve beyaz. 3.25'e 4.35 buranın da ölçüleri. Fransız balkonundan bahsettim. Kat kalorifer sistemimiz yine var. Son olarak ebeveyn banyolu odaya, yani villanın en güzel odasına geçelim. En güzel odası burası diyebilirim. Çünkü hem ebeveyn banyosu var hem de kendine özel sadece bu odanın kullanabildiği bir balkonumuz var. Ölçülerinden şu çıkıntıyı saymadım. 3.50'ye 4 ölçüleri. Bir ebeveyn banyomuz var. Yatak başlığımız bu tarafta. Televizyon tesisatımız yine bu odada da var. Kat kalorifer sistemi var. Son olarak balkonu da gösterelim. Pardon, balkonu da gösterdikten sonra yavaş yavaş videoyu sonlandıralım. Güzel de bir balkonumuz var. Yine metrekare olarak güzel. Bahsettiğim sitede çalışmamız bu şekilde koyu ahşap renginde. Havuza cepheli bir balkonumuz var. Ayrıca yeşil alanda gösterirsen karşısı da park bu arada. Karşıyı da gösterir misin? Park alanı. Oraya herhangi bir inşaat yapılacağını düşünmüyoruz. Çünkü park Tabii ki zamanla bir beton yerine gelirse ona bir şey diyemiyoruz. Bu şekilde güzel bir villa tanıtım yaptım. Hisar Mahallesi'nde denize 600-700 metre civarlarında bir uzaklıktayız. Bir deniz manzaramız yok ama denize yakınız. Buradan yürüme mesafesiyle bir 5 dakikalık yürüme mesafesinde denize ulaşabiliriz arkadaşlar. Fiyatları 5 milyon 250 ile 6 milyon 250 bin lira arasında değişiyor. Hepinize çok teşekkür ediyorum video izlediğiniz için. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanalımıza abone olup videoyu beğenmeyi unutmayalım.